Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte Senua's Sacrifice oynayacağız. Geçen bölümde Valravn'ı kesmiştik. Bu bölümde de Helheim'a doğru yola çıkıyoruz. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Geçelim videoya. Şimdi abi ben kapısına geldim. Bu Helheim'ın kapısına. Bu niye bu sesi almıyor baba? Aynen. Şu an sesi alıyor. Okey. Helheim'ın kapısına doğru gelirken bu Senua'nın annesiyle karşılaştık. Annesiyle karşılaştık derken hani heykeliyle karşılaştık. Heykelden annesi çıktı. Bu Senua biraz psikopat biliyorsunuz. Bunu bakalım açalım şimdi Helheim'ı.
Why is she waiting? Open the gate. Open the gate. No, it's dangerous. It's dangerous. Don't open the gate.
Nasıl dangerous kardeşim?
Don't. She's down.
Ananı avradını. Siyah. Boku yemiş olabiliriz biraz.
So dark. It's dark. The darkness. Only the dead may cross.
Biz ölüyüz zaten.
Only the dead may cross it.
Kafamız ölmüş bizim. Şimdi Helheim nasıl bir yaratık? Onu da merak ediyorum. Animasyonlar efsane.
Anyone?
There is no one here but me.
Oo, Helheim konuşuyor.
Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow.
Hadi bakalım.
And I will be watching when you draw your last dying gasp.
I'm not ready to die.
You will be when you see what they did to your dear beloved.
Dillion!
Dillion. Bizim Dillion'ı kaçırmış.
In this waking nightmare, where all dreams come true, you searched for control, a way to pull through. When you were in love, you left him in tears to smother your furies and banish your fears.
Bu dayıda da biraz psikopatlık var ama.
But in darkness they came, through stormy black seas they raided these shores.
Sahillere hücum etmişiz. Etmişler.
Do you still hear his screams?
O ise çok uzakta.
And now, that you're home,
Ruhunu alıp götürdüler. Senin dua edemediğin tanrılara. Vay canına.
he's so far away.
Biz gidiyoruz bir yerlere ama bu adam bizi ne yapacak bilmiyorum.
They've taken his soul.
Bizi yemese bari.
To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him.
Kimin ölümü lan?
In your sword still beats a heart.
Atan bir yürek var.
You fought for love unspoilt by your darkness within. You fought for your dreams. Now there's no way to win.
Oo, bizim çocuğu yemişler.
In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home.
Abo. Aha delirdik.
They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him.
Değil mi oyun?
In your sword still beats a heart.
<laughs> Oyun burada bittiyse 4 dakikalık video oldu arkadaşlar. Yok ya, bitmez burada. Aynen. Uyan uyan.
The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life. You ran from it but brought it nearer. Led it to you.
Bu bize hayal gördürttü. Bence Dillian ölmedi.
An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender, abandon him to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war.
Hadi bakayım. Hadi bakayım aslan parçası.
This is your mission. This is your quest. There is nothing else left.
Uuu. Tamam. Gidelim bunu bir alalım bakalım. Koş koş Senua. Alayınız gelsin oğlum. Hayır mı kardeş?
There's more. Be ready.
The gods made you a warrior for a reason. It's your calling.
Aa bunlar doğru. Valla kardeş. Benim dedem akıncıymış eskiden. 2 vs 1 atıyoruz ya.
Finish this. He's finished.
Gel. He, senin o geçtiğin yollara biz sen geç diye yaptık.
Why suffer the past when there is a new road ahead? The only one that makes any sense.
2 vs 1 yine.
Leave, run away. Go.
Hadi. Ula kardeş. Yalnız müziği duyuyorsunuz mu? Üf. Bunu maalesef böyle keseceğim, yoksa çok uzuyor bunu kesmek. Bunu böyle döne döne ağzına vuracağız bunu. Başka türlü kesilmiyor abi.
He's hurt. There's blood. Finish this. Finish this. Finish him.
Hayır kaç. Gel biraz açığa gel kardeş. Döne döne Mevlana olduk. Mesnevi'den ders aldım. Ulan senua sen de Mesnevi oldun ya. Oğlum burada ne olmuş? Burada felaket. Şimdi deniz yaratıkları falan çıkacak.
Every gate you open into darkness brings another challenge.
Ananı avradın, ne oldu? Kim yumruk attı? Ananı. Helheim bu mu?
Quickly, get up! They're coming! It's not over. It's not over. Do it. Keep going. You'll die. Get up quickly! Get up! She's injured. She's not gonna make it. Too slow. She's hurt. She's injured.
Babuş bunu nasıl alacağız peki? Ananı avradını. Bu sıkıntı arkadaşlar biraz. Gel hele buraya. Hayırdır?
End it now.
Nasıl end it now yapalım arkadaşlar lütfen. Hadi baba hadi işine. Gel hele kardeş.
He can read.
Beni çıldırttınız artık. Öl kardeş.
Can't do it. Behind you. He's down. Finish it. Finish it. Strike him. Quickly get up. She's injured. She can still do it. You won.
Ya kardeş birkaç hele.
They're winning.
Bunlar niye birbirine vurmuyor?
Do it. You're close. Here. End it.
Ne kardeşim? Şu kalkanı bir sal sal. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Bu kötü ses için özür dilerim arkadaşlar hepinizden.
She's so weak. It's nearly over. Finish it.
Bir sağ bir sol.
She finished him.
Oh bitti. Bol bol vs atıyoruz. Biraz canımız da toparlandı ya. Bu altta mavi gördüğünüz 3 şey canımız. What? Abi 3 tane de yapmazsın be.
The journey to Helheim is never a straight one. Each must find their own path.
Biri burada mı diye baktım da.
Align yourself to its secrets, and you will find yours. However you come to the gold-covered bridge that leads to Hel, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to Hel to join her slain love Sigurd, and is challenged.
Focus. Now.
Biz Hel'e gidiyoruz. Helheim'la kapışmak için. Ben video başlığı Hel'e giderken. Hel'e giderken aldı da bir yağmur. Hel hel dedin nedir ki gülüm? Focus, focus. Şimdi S gibi bir işaret bul diyor biz. Nereden bulacağız onu? Ha şurada.
Senua.
Tamam, bunu bulduk. Güzel. Şimdi X'i bulmamız gerekiyor. X'i de yukarıdan bulacağız. X'i karşıdan mı bulacağız peki? Yukarıdan mı bulmamız lazım? Evet, galiba karşıdan. Çünkü yukarıdan olsa gösterirdi herhalde yani. Burada ne varmış? Oo, size inanılmaz karanlık görünüyor.
Hela possesses large dwelling places in Helheim. Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will stumble. Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is
Hela Helheim'daymış. Hela ile kapışacağız biz.
half black and half the color of flesh, and her face menacing and grim.
Baba bu ne diyor ben? Bunu üstten çözmemiz lazım ama üstten nasıl çözeceğiz? X diyor. Tamam ya, aşağıdan bakacağız buna. Ben ne yapıyorum abi? Tam şuradan ineyim hızlıca. Hel'e giden yol. Şuradan mı peki acaba? Değil. Yani küçücük bir X'i nasıl yapamıyoruz ben anlamadım.
Bu mu yani? Ciddi misin? Neyse açtık sonuçta yani kapıyı. Hadi bakalım bizi ne kapışmalar bekliyor. Oo, ölüleri asmışlar buraya. Tak diye kırılıyormuş değil mi? Aşağı düşüyormuş.
The gate is opening.
Karanlık geldi.
What is it? It's coming. That song again.
Bu Hela. Helheim'a Hela'yı kesmeye gidiyoruz.
Yes, the source of the darkness. It's coming. This is your moment.
I'm sorry.
O ne lan?
I can't watch this.
What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior, you're a disgrace. The gods will punish you for this.
Atla oğlum karanlığın içine, hadi kalk.
Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Get up. Get up. Get up and fight.
Ananı avradını. O ne oğlum? Hela bu mu? Evet arkadaşlar, öldük.
Stormy seas and lost souls. She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts, and fears, as seen by our inner eye. But what if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes.
Aynen. Aynen.
Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too.
Ben de izliyorum şu an sadece film gibi.
You failed the gods.
It's the shadow. It's the shadow.
You're pathetic.
The shadow is here.
Rotten.
He hates you.
Cursed.
He's here because you're stupid.
What were you thinking? Did you really think you could win?
So stupid.
How stupid can you be?
So stupid.
Everyone hates her.
He hates you.
She's cursed.
Hates you. The shadow hates.
Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there's no one left to do that for you.
Lan psikopat bunlar ha.
Everywhere. You failed. What's that?
Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering.
Come on. You failed. Just end it. End it now. It can all be over soon.
Broken and lost. Just like your sword.
Do it. Go on, do it. Come on. Dare.
Anan ki. Ananın ki. Neden?
Why go on when you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined? Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, a song.
Telif is coming.
It's not real. It's a trick. It's not real. It's real. Listen to it.
Don't give up.
Dillion. Dillion. It's It can't.
Not like this.
It's not real.
Dilin güç veriyor bize.
It's a trick. Don't trust it. Maybe you're already dead. Who are you?
Do you still believe in me, Senua?
No.
Enough.
It's a trick. She knows he's here. It's a trick. He's already dead. You know he's here. He can't be here. It's impossible.
Ne oluyor orada?
Dillion.
Evet, Dilian'mış.
Come to me. Please.
The light. Go towards the light. It's him. There he is. It can't be him. It's just a trick. It's in your mind.
He is. No, he's here.
It's in your mind.
It's him. It's real. It's happening.
Go towards it.
Evet.
Arkadaşlar save'imizi de aldığımıza göre bu videomuz da burada bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hel'e doğru gidiyorduk. Gidiyoruz. Bu bölümde fightlar oldu tabi. Pek bir şey yapmadık. Bir tane kapı açtık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her türlü öneri ve görüşlerinizi açayım. Çekmemi istediğiniz bir oyun olursa söylemeniz yeterli. Onu çekmeye çalışırım. Elbette. Tavsiyeleri açayım dediğim gibi. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arada yemek videoları da çekmeyi planlıyorum. Yoksa böyle hep oyun videosu yapmayacağım kanalı. Diğer videoda görüşmek üzere tekrardan. Kendinize iyi bakın. Adios.